Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, şu anda benim ses, sesim kısıldı. Yani ne söyleyeyim, yani rezalet ya. Yemin ediyorum rezalet ya. Dün akşam siz nasıl, bunlar nasıl şeyler yapıyor ya? Meşalelerle gelmişler Ali Koç'a destek veriyorlar bilmem ne. Mahmut Uslu da yok efendim Ali Koç ve, verir bilmem ne eder. Levent Ümit Erol, Kıraç, hepsi hepsi ama hepsi Ali Koç'un yanında Ali Koç'a da destek vermeye başladılar ya. Ya lan siz az önce ad, adama et, etmediğiniz laflar kalmadı. Her şeyi söylüyordunuz, her şeyi yapıyordunuz. Utanmıyor musun diyor, diyor, diyordunuz. Şimdi, şimdi ne oldu size ya? Size ne oldu böyle ya? Ne oldunuz siz ya? Hemen daha Ali Koç'u destekliyorsunuz ya. Ayıptır, günahtır ya. Ayıptır ya. Ya insan bir kere utanır ya. Hele hele sen Aziz, Aziz Yıldırım, efsane başkan. Yani sana da inanamıyorum ya. Yemin ederim inanamıyorum ya. İki aday yan, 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 yanında da yani destek de vermiyorum bilmem ne. Arkadaş siz nasıl insanlarsınız ya? Sadettin Saran'ın bir günahı mı var? Bir suçu mu var? Siz, sizden alıp veremediğim mi var? Siz ne istiyorsunuz ya? Yani Ali Koç'a da destek verip de Fenerbahçe'nin daha iyi olacağınızı mı sanıyorsunuz ya? Yapmayın etmeyin ya. Ali Koç'a oyunuzu vermeyin. Hiç, hiç, hiçbir şeyinizi vermeyin. Gerekirse ibra etmeyin ama, ama oylarınızı kime, kime veriyorsanız verin. Ali'ye vermeyin ya. Yapmayın. Allah'ını severseniz Fenerbahçe'nizi seviyorsanız yapmayın. Yaparsanız daha da kötü kötü şeyleri yaşayacağız. Daha da kötü seneleri yaşayacağız ya. Anlamıyor musunuz siz? Ya insan bu kadar cahil olmaz. Bu kadar yani şey olmaz ya. Abi kendinize gelin. Ali Koç'un yok öyle bir şey ya. Bak bugün cumartesi günü ben ibra etmeyecek. Kimse ibra etmeyecek. Herkes kendi kafasını toplasın, aklını başına alsın ya. Ali Koç'a oy veren benim kardeşim değil. Hiç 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 hiçbir şey olamaz yani. Hiç, hiç kimse kusura bakmasın. Ali Koç'a oy veren Fenerbahçe'nin diye gezinmesin yani.